Evet, kozmik yolculuğumuzda yine tilki misali döndük geldik buraya. Evimize, annemize. Suyumuzu, yemeğimizi, soluduğumuz havayı, yuvamızı yapan dünyaya. Tüm çocuklar gibi sanki bunu hep yapacakmış, asla bizi bırakmayacakmış gibi düşünüyoruz değil mi? Annemiz hep yanımızda olacak. Ama biz de büyüdük ve fark ettik ki o da aslında ölümsüz değil. Onun da bir sınırı var. Onun da sabrının bir sınırı var. Bunu zaten anlamıştık ama biz büyüdük dedim ya, bilimle, teknolojiyle geliştik aslında. Ve o kadar geliştik ki uzaya bile çıktık. İşte oraya çıkınca anladık aslında dünya annemizin limitlerini. Apollo 8'in uçuşunun 3. günü gibiydi. Görevin komutanı Frank Borman, astronotlar Jim Lovell ve William Anders. Ay'a iniş için hazırlık görevlerinden birindelerdi. Ayın çevresinde birkaç dönüş gerçekleştirecek, 100 kilometre kadar yaklaşacaklardı. 1968'in Noel arefesinde 4. dönüşlerini gerçekleştirirken kafalarını kaldırıp ayın ufkuna baktıklarında bir şey gördüler. Anders hemen kamerasına sarıldı ve gördüğü şeyin fotoğrafını çekerken "Aman tanrım, bu çok güzel bir şey" diyerek dünya doğuşunu çekti. Lovell sonrasında şöyle söylemişti. Karanlığın içinde nereye bakarsak bakalım hiçbir renk görmüyorduk. Siyah beyaz bir evren vardı her yerde. Biraz da olsa renk görebildiğimiz tek yer dünyaydı. Buradaki insanlar neye sahip olduklarının farkında değiller. Mavi gezegen demişlerdi. Sonra bu isim yapıştı üzerimize. Yakıştı da ama. Hem görsel anlamda hem de yaşamı destekleyen bildiğimiz tek gezegen olması sebebiyle. Daha sonra Apollo 9'dan astronot Russell Schweickart şöyle söyleyecekti. O kadar küçük, o kadar kırılgan ve o kadar benzersiz bir nokta ki baş parmağınızı uzatıp yok edebiliyordunuz. Ve fark ediyorsunuz ki o küçücük nokta üzerinde, o küçük mavi beyaz şeyde sizin için anlamlı olan her şey var. Tüm aşklarınız, zevkleriniz, oyunlar, her şey o bir parmağınıza sığan şeyin üzerinde. Ve böyle baktığınızda siz artık eski siz olmuyorsunuz. Ona artık eskisi gibi bakamıyorsunuz. Dünyamız. Onu anlamaya başlarken bir şairin, Archibald MacLeish'in sözlerine de kulak verelim son kez. Sonsuz sessizlik ve karanlık içinde yüzen bu küçük mavi benzersiz gezegeni anlamanın yolu kendimizi dünyayı paylaşan gezginler olarak görmektir. Sonsuz soğukluk ve yalnızlık içerisinde bir araya gelmiş kardeşler olarak. Gerçekten kardeş olduğunu bilen kardeşler. Peki kardeşlerim, gelin dünyaya gidelim.
Dünya yaşanabilir bir gezegen diyoruz ya. Bunun en önemli sebebi tabii ki konumumuz. Goldilocks bölgesi deniyor. Bir yıldızın yörüngesinde ne çok yakın ne de çok uzak olan bölge. Goldilocks denmesinin sebebi de Goldilocks ve 3 Ayı isimli bir peri masalı vardır. Oradan geliyor. Hikayede Goldilocks adında huysuz bir kız var. Evine girdiği ayıların çorbalarını yiyor. Ama ne çok sıcak ne de çok soğuk olan çorbayı arıyor. Buradan geliyor ismi. Yaşam için de öyle. Dünya dışı yaşam ararken de bu bölgelere bakarız genellikle. Ama sadece bu kıstas yeterli değil elbette. Yüzeyinin ne kadar ısı aldığı değil, bir atmosferin olup olmadığı önemli olan. Bu atmosferin konsantrasyonu da önemli tabii. Yoğunluğu da. Yani bir yaşamın filizlenebilmesi için sayısız faktör var. Dünyamızda işte tüm bunları bize sağlıyor şu an için. Hava durumu tabii elbette her yerde aynı değil. Mevsimler de yaşanıyor dünyamızda. Bunun en temel sebebi de dünyanın güneşe olan pozisyonu. Özellikle eksen eğikliği. Dünyamızın 23,5 derecelik eksen eğikliği sayesinde güneşten gelen ışınların yoğunluğu dengeli bir şekilde dağılıyor. Bu eğiklik de işte iklimin yıl boyunca değişiminin temel sebebi. Dönüş ekseni sabit olduğu için 6 ay boyunca güney yarımküre güneşe doğru eğikken kuzey yarımküre daha az ışık alır. Bu güney yarımkürede yaz, kuzeyde ise kış olduğu anlamına gelir. Ama kuzey yarımkürede olan bizler için garip olan bilgi ise şu. Aslında bizde kış olduğu zamanlarda, özellikle Ocak ayında aslında dünya güneşe en yakın olduğu konumdadır. Temmuz'un sonunda ise, yani şu sıralarda en uzak konumundadır. Aslında biz kışı yaşarken dünya güneşe 5 milyon kilometre daha yakındır. Ama işte bu eksen eğikliği etkiyi doğurur. Tabii kısa vadede baktığımızda evet, dünyanın ekseni sabit gibi gelebilir. Ama zamanı biraz genişletirsek dünyanın yörüngesi de değişir. Bunun iklim üzerindeki etkisi de. Dünyanın yörüngesi 26 bin yıllık periyotlarla biraz savrulur diyebiliriz. Eksen eğikliği de 41 bin yıl boyunca 23,5 değil 21,5 ila 24,5 derece arasında gidip gelir. Eğim ne kadar artarsa iklim değişiklikleri de o kadar dramatik olur. Ama bu eğiklik çok daha fazla artamaz. Bunun için de sevgili uydumuz Ay'a teşekkür etmemiz gerekir. Bizi dengede tutan onun kütle çekim etkisidir bir anlamda. İyi ki var. Bu arada dünyamızın yörüngesinin dış merkezliği de 100 bin yıl gibi bir süreçte ciddi oranda değişime uğrar. Bunu buzullardaki analizlerde çok rahat görebiliyoruz. Son 3 milyon yıllık örnekler bize gösteriyor ki 40 bin ila 100 bin yıllık aralıklarla buzullar artıp azalmış. Yani dünya güneşe bir santim yaklaşsa yanarız biteriz tezi oldukça geçersizdir. Milyonlarca kilometrelik değişimler yaşandı tarihinde ve yaşanıyor da. Elbette dünyayı, gezegenimizi bizden ayrı düşünmek, konuşmak olmaz. Bir anneyi evlatlarından ayrı düşünemeyiz. Onlarla büyür, değişir, çocuklarının başarısından veya başarısızlıklarından doğrudan etkilenir bir anne.
Bizim ve genel anlamda yaşamın varlığı da dünyayı olduğu haline getirmede çok önemli rol oynamıştır. Bundan 3.7 milyar yıl kadar önce yaşam ilk kez arıza endam ettiğinde de böyle olacaktı. Atmosferini, yüzeyini, coğrafyasını tamamen değiştirecekti. Özellikle büyük oksidasyon olayıyla stromatolitler bilinen ilk tek hücreli mikroplar olan siyanobakterilerden oluşmuş ve bunlar tüm dünyaya yayılarak fotosentezi başlatmış ve atmosferi oksijenle doldurmuşlardı. 2.4 milyar yıl kadar önce de atmosferin kaldırabileceğinden fazla oksijen biriktiği için büyük oksidasyon olayı gerçekleşmiş ve yaşam ikinci tür enerji üretimine başlamıştı. Karbondioksit alıp oksijen salarak enerji üretmektense canlılar bitki gibi karbon açısından zengin şeyleri yiyerek oksijen tüketip karbondioksit salmaya başladılar. Bu işte her şeyin başlangıcıydı. Dünyamızın kaderi de yaşam mucizesiyle sonsuza dek bağlanmış oldu. Ama tabii neler yaşandı neler. Hem dünya hem de yaşam. Ne badireler atlatmış 4 milyon yıl önce yaşanan asteroid felaketi gibi. Bir asteroid miydi, bir kuyruklu yıldız mıydı hala emin değiliz. Ama Meksika yakınlarına düşen bu şey büyük bir yok oluşun da habercisiydi. Ama dikkat edin, bu yok oluş milyonlarca yıl dünyada hüküm süren canlıların sonunu getirirken başka bir dönüşümün de habercisiydi. Her felaket bir yeniden doğuşu tetikliyor gibiydi. İşte bu olayda karasal ve büyük birçok canlı yok olurken küçük hayvanlar hayatta kalmış. Ve bazı küçük, tüylü, uçabilen dinozorlar da hayatta kalmanın bir yolunu bularak bildiğimiz kuşlara evrimleşmişlerdi. Bir grup memeli de hayatta kalarak bugün dünyada hüküm süren bizlerin yolunu açacaklardı. Bu denli bir yıkıma neden olan bu asteroidin neden olduğu krateri bugün gözlemleyemiyoruz elbette. Bunun nedeni de yine dünyamızın eşsiz özelliklerinden biri levha tektoniği. Güney Amerika levhası Kuzey Amerika'ya doğru ilerlediği için bu krater kaybolmuştu. Ama bu levhaların varlığını anlamak, dünyamızı anlamak için çok değerlidir. Bu levhalar şöyle oluşmuştu. Dünya yeni oluşurken ortaya çıkan enerji nedeniyle müthiş sıcaklıklara ulaştı. Demir ve benzeri elementler sıvılaşarak gezegenin merkezine doğru çöktüler. Burada sıcaklık sürekli yüksek kalmaya devam etti. Üzerinde de bir manto, kayalık bir örtü oluştu. Dış kısımlar ise soğumaya başladı elbette. Gezegen neredeyse şu anki katmanlarına kavuşmuş oldu. Demirden sıcak bir çekirdek, kayalık bir manto ve kabuk. Zaman geçtikçe artan soğuma nedeniyle kabuğun parçaları ve üst manto daha da yoğunlaşarak alt mantoya doğru çökmeye başladı. Ve burada bir anlamda yüzmeye başladı. Bir tür puzzle gibi birbirlerine çarpmaya ve yer bulmaya çalışan parçalar gibi. Daha yoğun levhalar daha hafif olanlarla çarpışarak altlarına girdi. Devasa depremler oluşturdu.
Ve zamanla sakinleşti ve günümüzdeki halini almaya başladı. Özellikle Büyük Okyanus'taki Pasifik Ateş Çemberi işte bu çarpışmaların bir sonucuydu. Yeni Zelanda'dan Japonya'ya, oradan Alaska'ya, oradan da Peru, Şili ve Güney Amerika'ya kadar uzanan 500 kadar volkandan oluşan bir hat bu. Daha fazla etkileşim Alpleri, Ant Dağları'nı oluşturdu. Bu devasa levha hareketleri işte adım adım bugün bildiğimiz haliyle dünyamızı inşa edecekti. Dağlarıyla, ovalarıyla inşa etmeye de devam ediyor. Dünya olmak hiç kolay değildi anlayacağınız. Bir de çekirdeğimizden bahsetmek gerekiyor. Bizi her şeyden koruyan görünmez örtünün kaynağında. Çekirdeğimizdeki sıvı demir inanılmaz sıcaklığı ve metal içeriği ve sürekli hareket halinde olması nedeniyle bir manyetizma oluşturur. Ortaya çıkan bu manyetizma bir manyetik alanı tetikler. Ve bu alanda dünyamızın çevresinde bizi çok zararlı kozmik ışınlardan koruyan bir kalkan oluşturur. Bu görünmez kalkan olmasaydı dünyamızın atmosferi de, bu atmosfere bağlı olan bizler de silinip giderdik. Mars'ta olduğu gibi. Bu arada levha hareketleriyle ilgili kısa bir şeyden de bahsetmek gerekiyor. Biliyorsunuz bir gerçek. Depremler de bu levhaların hareketlerinden kaynaklanıyor. Ama bu levhalar bir gün duracak, biliyor musunuz? Bir gün, bundan birkaç milyar yıl sonra belki de artık depremlerin yaşanmadığı, bunun ötesinde dağların, tepelerin oluşmadığı bir dönem başlayacak. Evet, dünya hala dağlar oluşturmaya devam edecek uzun bir süre. Ama levhalar duracak dedik ya, depremler kesilecek. Bu iyi bir haber gibi gelebilir ama öyle değil. Bu artık dünyamızın çok soğuduğu anlamına gelecek. Hareketin sona erdiği, hareket etmeyen şey de biliyorsunuz. Bu aslında dünyamızın ölmeye başladığını işaret edecek aslında. Soğudukça çekirdek de soğuyacak. Manyetik alanımız da yok olacak. Atmosferimiz süpürülecek. Okyanuslar buharlaşacak. Yağmurlar olmayacak. Verimli topraklar artık kuruyacak. Dünya da bir gün ölecek. O yüzden hala birlikteyken, bir aradayken değerini bilmek gerekiyor. Bunun kıymetini anlamak, kısa ömrümüzü hem ona hem de kendimize hem de birbirimize, kardeşlerimize iyi bakarak geçirmek. Dünya, o soluk mavi nokta, evimiz, biricik yuvamız. İşte bu onun hikayesiydi. Ama onu da geride bırakalım artık. Yavaştan devam edelim yolumuza. Mars bekliyor bizi. Kızıl gezegen. Haftaya Olimpos Dağı'nın eteklerinde buluşmak üzere. Her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.